Herkese merhaba, ben İdil, mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte buzlu meyveli lollipoplar yapacağız. Bu aslında benim Ali için yaptığım bir tatlı. Ee, çok sağlıklı oluyor, içinde değişik meyveler oluyor. Üzüm suyuyla, elma suyuyla birlikte yapıyoruz. Ama e, oğluma yaptım. Oğlum çok küçük olduğu için açıkçası çok anlamadı. Onu tutmakta, bitirmekte biraz zorlandı. Sonra ondan arta kalanları ben yedim, bayıldım ve sizlerle paylaşmaya karar verdim. Yapması gerçekten çok kolay. Hemen ilk önce malzemeleri göz atalım, ondan sonra da yapmaya başlayalım. iki yemek kaşığı kadar ananasım var, iki yemek kaşığı kadar çileğim var, yaklaşık altı yedi tane yaban mersinim var ve de birkaç tane böğürtlenim var. Böğürtlenin tam mevsimi olduğu için kullanıyorum. İsterseniz bunu farklı meyvelerle de yapabilirsiniz. Buzdolabınızdaki herhangi bir meyveyle yapabilirsiniz. Biraz da elma suyu kullanacağım. Yine elma suyu yerine farklı meyve suları da kullanabilirsiniz. Ben ara ara üzüm suyuyla da yapıyorum. Üzüm suyuyla birlikte de çok güzel oluyor. Bunu yapmak için bir tane kalıba ihtiyacınız var. Ben yine oğlum için yaptığım için oğluma yönelik bir kalıp almıştım. Böyle benim kalıbım biraz eğlenceli. İçinde farklı figürler var. Ama ev eşyaları satan, pardon mutfak eşyaları satan mağazalarda benzer kalıplar bulabilirsiniz. Genelde buzlu lollipop kalıpları olarak geçiyor diye tahmin ediyorum. E, kalıplarımızı meyveyle dolduracağız. Üzerine biraz elma suyu ya da üzüm suyu koyacağız. Ve de en son şu e, uçlarını, kapaklarını takıp onları donduracağız. Zaten kısa sürede donuyorlar. Şimdi hemen yapmaya başlayalım o zaman. Ben kalıbımı önüme alayım. Şöyle kalıbımın her bir e, gözüne bol bol meyve koyuyorum. Ben bunu bol meyveli az sulu yapmayı seviyorum. Böylece bunu yerken de bol bol meyve yemiş oluyoruz aslında. Şöyle güzelce iki parça ananas, yine iki dilim çilek. Şöyle köşelere doğru yaslıyorum ben ki bunlar bittikten sonra köşelerden çilekler ve ananaslar gözüksün diye. Şöyle biraz böğürtlen koyuyorum. Yine onu da köşeye göre rastladım. Ve de bir tane yaban mersini koyuyorum. Dediğim gibi isterseniz muzla yapabilirsiniz. Buzdolabınızdaki farklı meyvelerle yapabilirsiniz. Şöyle biraz bunun içine elma suyu koyuyorum. Zaten bunlar da genelde şöyle bir e, buraya kadar doldurun gibi bir işaret olur bu kalıplarda. Ve de üzerine kapağımı güzelce oturtuyorum. Şimdi ben bu işlemi bütün kalıplarım için uygulayacağım. Buzlu lollipoplarım hazır. Şimdi ben bunları difrize atacağım. Donduktan sonra nasıl gözükmeleri gerektiğini sizlere göstereceğim. Benim buzlu lollipoplarım yaklaşık iki saattir derin dondurucudalar. Güzelce dondular. E, artık yemeğe hazırlar. İşte hızlıca yapabileceğiniz, sizi de hızlıca serinletecek bir tarif. E, bunları iki hafta içinde tüketmenizi tavsiye ederim. Umarım buzlu meyveli lollipop tarifim hoşunuza gitmiştir. Eğer siz de evinizde yaparsanız fotoğraflarını benimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bol bol görüşmek üzere, hoşça kalın.